Bana bak domates salçası! Matrağı es geçmezsen tozunu savuracağım ama! Dümenciyi enseleyemezsek yelkenler maynadır! Tiha var ya!
<laughs> Süt kuzusu olursa bu kadar olur yani. Tohumunda karışıklık yoksa kelleyi bırakırım.
Sülalemi eşeleme, sülaleni gümüşlettirirsin bana! Sırıtmaya çengel tak da gel bir çapraz çekelim!
Vay canını yesinler senin. Bu işte oldu süt kuzusu. 2 günde kitabını yazdın. Şimdi sana bir de isim bulduk mu tamamdır.
Çiftlikte bana fosforlu Cevriye derlerdi.
Bak bu güzel işte. Şöyle dur bakayım. Fosforlu Cevriye, Allah! Hani ya fosforlum? Dayansın koltuk meyhaneleri, bu akşam damlarız artık.
O cam göz denilen herife mi askıntı olacağım Çetin?
Evet. Ha, unutmadan söyleyeyim, bana da artık Çetin deme.
Çetin demeyeyim mi? O neden icap etti?
Fosforlu Cevriye'nin yanında Çetin lafı gider mi? Saloz!
Salos senin babandır, Kıtıpiyoz!
Oldu be! Uydurdun namussuzum. Kıtipyos. Kıtipyos. Pek göğüs kabartmıyor ama neyse.
Kıtıpiyoz mu diyeceğim sana?
Ta kendisi. Kıtipyos ya. Bu da oldu. Şimdi nasıl davranacağımızı adam akıllı tasarlayalım. Ya, hadi benim için Kıtipyos'u sen uydurdun. Ama sana ne diye fosforlu Cevriye diyorlardı?
En çok hangisine kesiliyorsun bunların? Hı?
Kaçırdın mı be?
Söyle, ne lazım?
Şuna. Buraya anam.
İşte bunun için kıtıpiyoz. İşte bunun için bana fosforlu diyorlardı, anladın mı?
Yahu sen meyhaneye giderken böyle bir bıçak bulundursana yanında.
Yok canım, sahi mi?
Hep taşıyor muydun bunu?
Deveciyle görüşen kapısını büyük açar demişler.
Desene Allah korudu Kıtipyos'u. <laughs>